Tayyip Hocam'ın bürokrasinin olduğu gibi, yani eski Türkiye bürokrasinin e, bir bekleyiş içinde olduğunu düşünmesi doğru. Eğer düşünüyorsa. E, fakat bürokrasinin e, kendi başına buyruk, yani bu kadar rahat hareket etmesini engellemek için kanuna çıkarılabilir. Mesela hakimleri kontrol eden bir sistem yok. Yani hakimleri şikayet etme sistemi çok kilitli. Mesela en vahim budur. Yani mesela polisi şikayet etme sistemi çok rahat olması lazım. Ve bayağı cayır cayır işlemesi lazım. Ama hakiki bir şikayete dayalı. Hakim şikayetleri de yani çok etkili ve aktif, caydırıcı bir yönden ortaya çıkması lazım. Şimdi hakim şikayetinde etkili olanamıyorsa eski Türkiye sisteminde bazı hakimler istediği gibi hareket edebilir o zaman. Ama hakimin hukuk içerisinde kalmasını sağlayacak kanunlar çıkarılırsa, yani şikayet edildiğinde de kanun onun yakasına yapışıyorsa, suç işlediğinde çabuk netice alınır. Onun için başkanlık sistemine falan gerek yok. Ya bunun için bu tür bir ayarlama yeterli olur. Mesela polis keyfi bir şey yapıyor, hiçbir şey olmuyor polise. Olmaz. Hemen tak yakasına yapışacak bir sistem olması lazım. Hemen cezası verilmesi lazım. Hakim mesela adaletsiz, hukuksuz bir şey yapıyor. Yahut keyfi bir şey yapıyor. Yahut kininden, nefretinden kaynaklanıyor. Veyahut ideolojik saplantısından kaynaklanan bir eylem içinde oluyor. Yahut hakikaten vicdansızca bir tavır içerisinde oluyor. Ama yakasına yapışan bir sistem yok. Böyle olmaz. Yani adaletsizlik yaptığında, vicdansızlık yaptığında bir hakim, samimiyetsizlik yaptığında hemen yakasına yapışan bir sistem olması lazım. Bunu ivedilikle Tayyip Hocam çıkarsın. Yani bu zor bir şey değil. Bunu belirleyen bir hakim heyeti olabilir. Yani söylersin. Yani bu tabii mesleki dayanışma olmayacak. Söylediğim mi şak yakasına yapışacak. Vatandaşa haklı gören bir sistem olması lazım. Yani hakim dokunulmazlığının kaldırılması lazım. Hakim dokunulmazlığı çok büyük bir sorundur Türkiye'de eskiden beri. Hatta bir ara hakimler devleti mi oluyor Türkiye falan diyorlardı. İşte bunun sebebi bu. Hakim dokunulmazlığının mutlaka kaldırılması lazım. Bütün memurların nasıl dokunulmazlığı yoksa hakimin de dokunulmazlığı olmasın. Yani niye dokunulmaz olsun ya? Normal bir insan hata yapabilir. Samimiyetsizlik, vicdansızlık da suç olması lazım. Yani ona da çeşitli mesleki cezalar verilebilir. Mesela vicdansızlık, yani bu açıklanamaz ama bu hissedilir. Mesela samimiyetsizlik, dürüst karar vermeme, bu hissedilir. Yani gizli suçlar vardır. Gizli suçları da aman verdirtmeyelim.
Yani tam adam mesela çekersen kanunda onun yerini bulabilirsin. Ama samimiyetsiz olarak yaptığı anlaşılıyor. Oyun olsun diye yapıyor. Mesela vatandaşın canını yakmak için ideolojik kininden dolayı yapıyor. Mesela başka birine yapmıyor. Başka birisine kolaylık gösteriyor. Ama ideolojik kini olan vatandaşa bambaşka bir eylem içinde oluyor. E bunun suç olması lazım. Bunun böyle bir e, durumla e, karşılaşması durumunda tak devlet gereğini yapsın. Ama işte bak hakimleri e, yani iyi olanları tenzih ederim de yani samimiyetsiz, gaddar, acımasız olanları, e, bir şekilde bu mesleğe girmiş olanları bu sistem koruyor. Ya yaptın mı bir anormallik hemen yakasına yapışan bir kanun maddesi olması lazım. Bir hukuk sistemi olması lazım. Yani bu kadar başıboş bir sistem olmaması lazım. Bir anlamda başıboş. Yani özel dokunulmazlığı var hakimlerin. Bizim hakimlerimizin yüzde doksan dokuzu çok iyi. Ama yüzde bir de olsa içlerinde böyle gaddar, sevgisiz, acımasız, ideolojiyle beyni pişmiş e, nefret insanları var. Kendi ideolojisindeki insanı koruyor, kendi ideolojisinde olmayan insana adeta düşman kesiliyor. Kanunu, hukuku her türlü yolu onu kullanıp aleyhte kullanıyor. Yani samimi kullanmıyor. Yani ispatı da mümkün olmuyor bazen. Böyle oyunlar oynadıklarında yakalarına yapışan bir sistem olması lazım. Bunu bir şekilde gerçekleştirsinler. Yani hukuk rahatça oynanabilecek bir sistem bazı kişiler için. İsterse onu ceza içerisinden sokabiliyor, istiyorsa sokmuyor. İsterse hafif cezalık bir şeyi ağır bir cezaya çevirebiliyor. Ya böyle oyun oynamalarına müsaade etmeyen bir sistem kurulması lazım. İyi niyetli olmayan insanların eline vatandaşı teslim etmek olmaz. Yani bunun bir an önce düzeltilmesi gerekiyor. Mesela adam bir şekilde gaddar. Yani ya terörist bir zihniyet içerisinde. Anarşi terörist bir sistemin adamı olmuş oluyor. E sen bu adamı bir şekilde almış oluyorsun bünyene. Ama bunu caydıracak bir şey olması lazım. Kanun hükümleri bunu köşeye sıkıştıracak gibi olması lazım. Onun için bu hakimleri koruyan kanunun ortadan kaldırılması lazım. Yani keyfi hakimleri ezmeye kalkan zihniyeti de rahatça ezecek bir sistem kurulabilir. Ama hakimin can yakmasına karşı da vatandaş korunulabilir. Yani çok rahat yapılabilir bu. İnce bir planla yapılabilir. Bu muğlak bırakılmış. İyi hakimlerimizin haddi hesabı yok. Ama e, vicdansız hakimlerin olduğu da biliniyor. Zalim hakimlerin olduğu da biliniyor. E buna çözüm bulunması lazım.
Yani böyle kontrol dışı bir sistemde vatandaşın ezilmenin dışında bir yolu kalmaz. Eski Türkiye dediğimiz olay bu. Eski Türkiye sistemini meydana getiren yapı bu. Yani bura halloldu mu eski Türkiye'de bir şey kalmaz. Aynı şekilde polis için de bu geçerli. İşte samimiyetsiz, gaddar oluyor adam. İşte basit bir şeyde çok büyük olay çıkartıyor. Çok büyük bir olayı da hiçbir şey yokmuş gibi yapıyor. Adam mesela molotof atıyor bilmem ne. Ya boş ver atsın gençtirler diyor. Ne olacak diyor. Ama vatandaş çok alelade bir şey yapıyor. Mesela gece arkadaşlar topluca gidiyor. Siz terörist misiniz? Anarşist misiniz? Gelin bakalım sizi bir ifadenizi alalım falan. Nöbetçi mahkemeye çıkartmalar, şu bu falan. Bu tip şeylere karşı çok dikkatli olmak lazım. Ya bunun kontrolünü yapacak bir sistem çok kolay olabilir. Nöbetçi savcılar bulunsun, <clears throat> ilgili memurlar bulunsun, çok kolay netice alınsın. Evet. Belki yol gösterebiliriz. Yani nasıl yapılabilir, nasıl edilebilir diye anlatabiliriz. Ama hükümet bayağı yaman. Yani her türlü konuda her türlü fikir üretebilecek güçteler. Ama biz de fikir getirebiliriz. Ya ben de bir fikir getirebilirim.